Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Bugün soframda çok güzel, lezzetli, uzun süre bayatlamayan ve sizi uzun süre tok tutan güzel bir ekmeğim var. Fitnes ekmeği de diyebiliriz, vital ekmek de diyebiliriz, nasıl arzu ederseniz. Çok tok tuttuğu için bu ismi alıyor ekmeğimiz. Şöyle söylemek isterim. Kullandığım un kızıl buğday unudur ve bunu büyük marketlerde bulabilirsiniz. Bildiğiniz un markalarının, büyük un markalarının da bu undan var. Ben kendim gözümle Türkiye'de büyük marketlerde gördüm. Eğer imkanınız yine de yoksa internetten de sipariş verebilirsiniz. Birçok değirmen ne olup da üreten, un üreten, çeşitli unlar üretenler internet ortamında satış yapıyorlar. Oradan erişip bulabilirsiniz. Artı size ekşi maya tarifi vermiştim biliyorsunuz. Benim bu ekşi mayam da kızıl buğday unundan hazırladım. Fakat siz normal buğday unundan da verdiğim mayadan kullanabilirsiniz. Ondan hemen 50-60 gram kadar kullanıyoruz. Şöyle bir 12 gram kadar küçük bir miktar yaş maya kullanıyoruz. 780 mililitre ılık su hazırlayalım. Artı malt döktüm bir tatlı kaşığı, yoksa şeker veya bal da ekleyebilirsiniz. Hepsini önce bir karıştırıyoruz. Daha sonrasında burada 720 gram dediğim gibi dinkilmel, yani dinkil unu, kızıl buğday unu var. 7 su bardağı artı silme bir yemek kaşığı diyebilirim. Diğeri de yine kızıl buğday unu ama tam tahıllı olanı. O da 3 su bardağı yaklaşık olarak var. Burada da ekmek baharatım var. İçerisinde kişniş, anason ve rezene var. Çok güzel bir lezzet veriyor ekmeğe. Arzu ederseniz ekleyebilirsiniz. Şart değil ama. Şöyle bir karıştırmaya başlayalım yavaş yavaş. Önce düşük devirde, daha sonra ayarını yükselterek karıştıracağız. Bu arada yavaş yavaş suyunu da eklemeye başlayalım. O arada içerisine çekirdek, ay çekirdeği, kabak çekirdeği, yulaf, susam ve ceviz ekleyeceğiz. Suyu dikkatle ekleyelim ki birdenbire hamurumuz sıvılaşmasın. Cıvık bir hamur olmasın lütfen. Verdiğim un miktarlarıyla su miktarı tam karar geliyor. Lütfen daha fazlasını eklemeyin. Dikkatli ölçün ki Un eklemek zorunda kalmayın daha sonra. Artı tuzumu ekledim. Burada dediğim gibi yulaf var. Bir kısmını ekledim. 50 gram yulafın. 30 gram kadar susam var. Onun da bir kısmını ekledim. Hepsi şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar, gram olarak söylüyorum ama kavrulmuş susamdı eklemiş olduğum. Artı ceviz ekledim 3 yemek kaşığı kadar. Biraz ay çekirdeği ekledim. O da 3 yemek kaşığıydı. Bir kısmını içine ekledim. Bir kısımlarını üzerleri için, ekmeğin üzeri için ayırdım gördüğünüz gibi. Kabak çekirdeği de hakeza aynı şekilde. Şimdi yavaş yavaş hızlandırıp hamurumuzu yoğurabiliriz. Eğer elde yoğuracaksanız da bir 10-15 dakikaya kadar, 10-12 dakika kadar bu hamuru yoğurmanız gerekiyor. Ta ki hamur iyice toparlanıp yoğurma kabının kenarlarından kalkıncaya kadar. Toplamda 1 kilo un kullanmış olduk. 1 kilo una 780 mililitre, yani 200 milimlik su bardağıyla ölçerseniz 3 su bardağı artı 80 gram, 3'te 1'i yapar, hemen hemen yarıya yakın yapar. 3,5 su bardağına yakın diyebiliriz. Artık hamur kenarlardan toparlanmaya başladığına göre olmuş demektir. Üzerine bir naylonla ve daha sonra da başka bir örtü kapatarak şöyle 25 derecelik bir ılık ortamda dinlendirelim 90 dakika kadar. 90 dakika sonra katlama yapalım birkaç kez. Ben bir kere yapmıştım, tekrar kabardı. Bu sizlere gösterdiğim ikinci kere. Görüyorsunuz katlama yapılmış olmasına rağmen ne kadar güzel kabarmış yine. O birazcık koyduğunuz yaş maya ve beraberinde tabii ki ekşi mayanın aktifleşmesiyle ve malt çok iyi geliyor ekmeğe gerçekten. Mayaları aktifleştiriyor. Güzel kabarık ekmekler elde ediyorsunuz. Hafif unlu bir tezgahta görmüş olduğunuz şekilde katlama yapıyoruz. Birkaç kez katladıktan sonra ya da bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu da ikinci bir yöntem, katlama yöntemi.
İçinin ekmeğinizin böyle gözenek gözenek olması için çok daha güzel, lezzetli bir ekmek ve hamur elde etmek için katlama işlemini mutlaka yapmalısınız. Katlama yapılmayan ekmek ekmek olmaz, bunu size söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bir büyük bir küçük kalıp oldu. Fırın pişirme kağıdı serdim kalıplarımın içerisine, biraz unladım. Daha sonra hamurumu bölüp içine yerleştirdim. Elimle üzerlerini ıslatıp kalan çekirdekleri ve yulafı üzerlerine serptim. Şimdi tekrar ikisini de ayrı ayrı torbaya koyacağım. Arzu ederseniz gece boyunca bekletebilirsiniz. Çok daha iyi olur. Vaktiniz yoksa en az yine bir, bir buçuk saat kadar bekletin. Kabardıktan sonra fırına verebilirsiniz. Oda ısısında tutun. Ama gece bekletecekseniz balkona koyabilirsiniz veya 6-7 derece olan buzdolabınıza koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benimkiler çok güzel kabarmışlar. Naylondan da görünüyorlar. Kapları doldurmuşlar tamamen. Artık fırına gitmeye hazırlar. Öncelikle şunu da söylemem lazım. Fırınınızın alt rafına bir tepsi koyup ısıtıyorsunuz mazgalla beraber. O tepsinin içerisine de 1 litre sıcak su daha sonra koyuyorsunuz. Tepsi ısındıktan sonra ekmeği fırına verirken su mutlaka sıcak olmalı. 20 dakika bu şekilde pişiyor. 20 dakika sonra tepsiyi çıkartıyorsunuz. Su dolu tepsiyi fırını da havalandırıyorsunuz ve fırının derecesini 190 dereceye düşürüyorsunuz. Ama ilk ısıttığınızda ilk etapta 20 dakika 230 derecede pişiriyorsunuz. Daha sonra suyu çıkarınca 190'a düşürüyorsunuz ve 35 dakika kadar daha pişiriyorsunuz. Toplamda 1 saat, 1 saat 5 dakika sürüyor ekmeğin tam olarak pişmesi. Daha sonrasında çıkartıp altına vuruyorsunuz. Tak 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 ses geliyorsa ekmeğiniz pişmiş demektir. Artık fırından alabilirsiniz. Hemen yine bir mazgalın telin üzerine koyup soğuyuncaya kadar bu şekilde bırakıyoruz ekmeğimizi. Soğuduktan sonra kesiyoruz. Sıcakken kesmezsek çok daha iyi olur. Keserseniz de aceleniz varsa da en az 1 saat lütfen bekleyin. Evet, ekmeğimiz böyle. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi bırakmayı ve en önemlisi bildirim zilini lütfen açmayı unutmayın. Şimdi sizi resimlerle baş başa bırakıyorum.